Kıyame Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Kıyamet gününe yemin ederim, çok önemlidir. Yanlışlarını görüp kendini kınayabilen kişiye de yemin ederim. O kişi de çok önemlidir. Bazı kimseler kemiklerini bir araya toplamayacağımızı mı sanıyor? Evet, biz bunu yaparız. Parmak uçlarını bile eski haline çevirmenin ölçüsünü koyan biziz. Ama insanoğlu önce suç işlemek, iyi davranışları sonraya bırakmak ister. Kıyamet günü ne zaman diye de sorar. Gözler çakmak çakmak açılınca iş işten geçmiş, ay tutulmuş, güneşle ay bir araya getirilmiş olur. İnsan o zaman kaçacak yer nerede der. Hayır, artık sığınılacak yer kalmamıştır. O gün varıp durulacak yer Rabbinin huzurudur. O gün insana neye öncelik verdiği, neyi ertelediği tek tek bildirilir. Aslında insanın kendisi kendine karşı görgü şahididir. Özürlerini sayıp dökse de bir şey değişmez. O zaman ona şöyle denir. Acele edip kendini savunmaya çalışma. Yaptığını da, yapman gerekip yapmadığını da toparlayıp bir araya getirmek bizim işimizdir. Defterini okuduğumuzda bizi takip et. Zaten onları sayıp dökmek bizim işimizdir. Hayır, yanlış yapıyorsunuz. Bir an önce elinize geçecek şeyleri seviyorsunuz. Sonrasını bir kenara bırakıyorsunuz. O gün bir takım yüzler parlayacak, sahiplerini görmeye çalışırlar. O gün bazı yüzler de asıktır. Onlar da bel kemiklerinin kırılacağını sanacaktır. Hayır, kendinize çeki düzen verin. Can boğaza gelip köprücük kemiklerine dayandığı zaman kim okuyacak da bunu iyileştirecek denir. O da ayrılık vaktinin geldiğini anlar. Bir bacağı diğerine dolaşmış gibi olur. O gün son durak sahibinin huzurudur. O vefat eden kişi doğruları kabul etmemiş, görevini yapmamıştı. Ama yalan söyleyip sırt çevirmişti. Sonra da salına salına arkadaşlarının yanına gitmişti. Yazık sana yazık. Evet, yazıklar olsun sana. İnsan başıboş bırakılacağını mı sanıyor? Ölçülendirilen bir meniden oluşan döllenmiş yumurta değil miydi? Sonra kan pıhtısı görüntüsünde rahme asılı hale geldi. Arkasından Allah şeklini belirleyip organlarını tamamladı. Çiftleri, erkeği de dişiyi de aynı şeyden oluşturdu. Bunları yapan ölüleri diriltmenin ölçüsünü koyamaz mı?